Merhaba sevgili yarış severler. Ben yarış sevdalınız Doktor. Bu akşam sizlere kamera arkasından sesleniyorum. Bugün 6 Aralık 2020 Pazar akşamı saat 9.30. Adana altılısı biraz önce bitti. 7 Aralık 2020 Bursa ve Kocaeli yarışlarını değerlendireceğim sizler için. Bu değerlendirmelerime başlamadan önce Adana altısında yapmış olduğumuz şablonu göstereyim sizlere. Şimdi şu şekilde bir altılımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. İlk ayak 1 numaralı Akhil tekti. İkinci ayak 8 numaralı Cat People'ı tek yazdık. Ondan sonra şablonumuzu oluşturduk. Fakat Akhil'in sprintinde geç kalması bizi 13.000 liralık bir ikramiyeden geriye itti. 7 Aralık 2020 Bursa yarışlarına geçtiğimizde arkadaşlar 8 koşulu bir yarış programı var. Biz 3. koşudan altılımıza başlayacağız. Altılı Ganyan'ın start alacağı 3. koşuda handikap 17 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre mesafedeki bu koşusunda son yarışında ben mesafenin kısa geldiğini düşündüğüm koşmuş olduğu gruplara nispeten biraz daha uygun grubu bulan ve uzun mesafeyi bulan 2 numaralı Kick Colin bugün istediği mesafede yeniden Bursa kumuna çıkacak. Alternatif tekimdir. Rakipleri 3 numaralı Baba Yaga ve 7 numaralı Ali Dev olacaktır. Eğer tek yazmayanlar 2, 3, 7 olarak küçük kuponlara yeterli olacaktır. Daha geniş kuponlar için sürpriz arayanlar 6 numaralı Başbela, 10 numaralı Overpride ve 8 numaralı Lord of Time'ı değerlendirebilirler. İkinci ayağa geçtiğimizde 2 yaşlı İngilizlerin Maiden yarışına 1300 metre kum pistte yapmış olduğum analizlerde yarışın süratli başlamasını düşünüyorum. Ayağına çabuk 3-4 tane safkanımız var. Hiç yarış koşmasa da bir de 2 numaralı Barudi'nin izi var. Muhtemelen bu safkan da kaçacak. 5 numaralı Killer Queen, 2 numaralı Barudi'nin izi, hatta ve hatta 11 numaralı Silver Orbit 6 numaralı Maya Hanım ön tarafa düşeceklerdir. 3 numaralı Kup Tenor. Süratli gidecektir bu koşu. Ben bu süratli koşuda ilk şansı 7 numaralı Minsk'e veriyorum. 7 numaralı Minsk koşuyu kazanmaya yakındır. Rakibi 4 numaralı Elazığ'ın Prensesi olacak. 10 numaralı Overpride ve 11 numaralı Silver Orbit. Bu 4 safkanı eşit olarak mutlaka kuponlarınıza işaretleyin. Sonra sırasıyla 3 numaralı Kup Tenor, ilk yarışı da olsa 2 numaralı Bardu'nun İzi ve 1 numaralı Aqua de Vida değerlendirmesinde siz yarış severler ilave yapabilirsiniz. 5. koşuya geçtiğimizde kısa vade 7 dişilere mahsus 3 yukarı İngilizlere 1400 metre mesafede koşacakları bu koşuda son zamanlardaki form durumun tatminkar olan ve istediği kumu bulan 3 numaralı Unknown Love, bu safkanı sizlere bank olarak öneriyorum. Gönül rahatlığıyla tek atabilirsiniz. 3 numaralı Unknown Love mutlaka bu yarışı kazanır. Rakip önermiyorum bu safkan için. 6. koşuda kısa vade 7. Yine 4 yaşlı Arapların 1900 metre koşacakları bu koşuda son koşularına nazaran daha bir uygun grubu bulan burada 1 numaralı Mehtar, 1 numaralı Mehtar yine alternatif tektir. Yarışı kazanma şansı yüksektir. Rakipleri 4 numaralı Çağıran, 2 numaralı Atlı Bey, 3 numaralı Baba Medet ve 5 numaralı Ulu Bey'i ilave ederek şablonlarınızı oluşturabilirsiniz. 7. koşuya geçtiğimizde altının 5. ayağı şartlı 5 mücadele 4 yukarı Arapların. Yarışa baktığımızda gözlere bir tane uzayan mesafelerde sonlarda iyi gelebilen yol bulduğunda bir yaşlı kurt var. 1 numaralı baş kaynak. Baş kaynağı mutlaka yazın. Eğer önlerde boş kalırsa uygun da kilosuyla rahatsız eden olmaz da avans çok verirlerse 4 numaralı Ortaylı, 3 numaralı Göldem, 5 numaralı Efeberk, Mutlaka yazılsın. 1, 3, 4, 5 mutlaka yazınız diyorum. Daha geniş kuponlar için 6 numaralı Fırat'ın Öfkesi ve 2 numaralı Manidar yeterli olacaktır. Son ayağa geldiğimizde handikap 21 4 yukarı Arapların bu mücadelesinde yine burada yarışa baktığımız zaman sürete çıkacak safkanların bir araya geldiğini görüyoruz. Bundan dolayı ben ilk şansı son yarışları kötü olmasına rağmen düzeldiğini düşündüğüm yarışlarını seyrettim. Son virajdan sonra ata hiçbir şekilde müdahalede bulunmuyor. Bulunmuyordu jokeyleri. Herhalde bir arızası vardı. Ama burada ilk şansı ben 2 numaralı O1 Reis'e veriyorum. Grup çok uygun. 2 numaralı O1 Reis. Eğer herhangi bir sıkıntısı yoksa bu yarışı kazanır. İdmanlarında da çok iyi görünüyor. Rakip olarak 6 numaralı Taçsız Kral, 1 numaralı Belalı Tombul, 3 numaralı Koca Muğlalı, 4 numaralı Atik Atik, 13 numaralı Asarcıklı, 10 numaralı Tu Alp ve 8 numaralı Uçan Bilgin'i sıralamasıyla değerlendirebilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar. Şans yanınızda olsun, şansınız daim olsun. Şimdiden hepinize iyi haftalar, hayırlı bol kazançlar. Yeni haftaya sağlıkla, umutla, huzurla başlayın diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum.